Bu akşam için sağ ol anne. Teşekkür ederim.
Rica ederim oğlum. Senin seçtiğin, evlenmek istediğin kızla bir akşam yemeği yedik. Bunun o kadar önemsenecek bir tarafı yok.
Sadece o kadar değil anne. Benim için önemliydi. Ya ben başından beri bir problem çıkmayacağına eminim de. Çünkü seni çok iyi tanıyorum, anamsın. Havva'nın bazı endişeleri vardı işte.
Neden?
Ya nedense senin onu sevmediğini düşünüyor. İkimize karşı çıkacağını sanıyordu.
Allah Allah. Öyle mi?
Şimdi bunların durumları iyi değil ya. Senin buna takılacağını, işte onu bana layık görmeyeceğini falan sanıyor. Gerçi ben anlattım, annem böyle şeyleri önemsemez dedim. Neyse bu akşam kendi görmüştür. İçi rahatlamıştır artık.
İlahi. Para dediğin nedir oğlum? İnsanın elinin kiri. Her zaman kazanabilirsin. Ama insanın iyi huylu olması, ahlaklı olması... İşte bunlar çok önemli şeyler. Eğer insanın mayasında yoksa çok fena.
Doğru.
Havva'yı çok iyi tanımıyorum tabii. Ama zamanla birbirimizi tanıyacağız, birbirimize ısınacağız, değil mi?
Yo, ben ondan eminim zaten. Bazı huyları sana o kadar çok benziyor ki. O da senin gibi çok güçlü bir kadın. Sevdikleri için yapamayacağı hiçbir şey yok. Sana benim için farklı demiştim ya. Sebeplerinden biri bu işte.
Hamiyet geldiniz mi?
Geldik.
Yusuf nerede?
Arabadan alacakları var. Gelir şimdi.
Ee, yemek nasıl geçti?
Müstakbel gelinimizi sormadığına göre herhalde bu konuda malumatın var.
Yusuf'tan öğren istedim hanım. Ne dedin kızı görünce?
Ne diyeceğim canım? Zaten Yusuf kararını vermiş. Allah mutlu etsin dedim, ne diyeyim?
Ee, isteyeceğiz o zaman demek ya. Ee, yarın akşam gidelim mi istemeye? Yoksa çok mu erken olur?
Ha, tabii tabii gideriz. Zaten bu tür şeyleri uzatmaya gerek yok. Biraz sıkıştırmak lazım. Yoruldum. Azıcık dinleneceğim.
Oldu.
Baba, sen bizi mi bekledin?
Her şey yolunda gitmiş ha?
Yolunda gitti, yolunda gitti.
Tebrik ederim oğlum. Artık sen de evleniyorsun.
Sağ ol baba.
Baba oğul keyifler yerinde olduğuna göre yemek iyi geçmiş amcaoğlu ha?
İyi geçti. Havva ile annem anlaştılar vallahi.
Buna çok sevindim. Yengem de okeyi verdiğine göre yakında istemeye gideriz. Peşine de bir düğün.
Elbette ha? <laughs> Heyecandan başın tuttu değil mi?
Yılmaz Bey, şöyle bir otursana. Azıcık bir konuşalım ha.
Hayırdır? Ne oldu?
Yani sen onaylıyor musun bu evliliği?
Allah Allah. Bu ne demek oluyor şimdi hanım? Biraz önce biz kızı istemeye gideceğiz demedik mi?
Başka çaremiz mi var Yılmaz Bey? Onu demiyorum ben. Yani içine siniyor mu? Bu Havva hakkında ne düşünüyorsun? Ne bileyim ben. Yani böyle sorgusuz sualsiz kimdirler, nedirler bilmeden. Oğlan istiyor diye biz de tamam dedik. Acaba oğlanı böyle başsız atasız falan mı bıraktık dersin?
Ne münasebet Hamiyet Hanım? Ben hem oğluma hem de aldığı kararlara güveniyorum.
E ben de ben de ama ya.
Aması maması yok Hamiyet Hanım. Aması yok. Oğlan bir kere kızı sevmiş, evlenmek istiyor. Ayrıca kız yabancı da değil, tanıdık bir kız. E daha ne istiyorsun Allah aşkına?
Benim bu kızı hiç gözüm tutmadı.
Hamiyet. O kızın şusu var, bu kızın busu var. Hiçbir kızı beğenmedin zaten şimdiye kadar. Ayrıca idrak etmenin zamanında geldi. Oğlun senin sevdiğin, senin istediğin bir kızla değil, kendi seçtiği bir kızla evlenecek. Ayrıca çocuklarımızın kiminle mutlu olacağına biz karar veremeyiz Hamiyet Hanım.
Ya maşallah. Beni senin annen seçmedi mi? Pekala da mutlu olduk. Yoksa sen pişman mısın?
Hamiyet, konuyu nereden alıp nereye götürdün? Benim sana demek istediğim, gençlerin işine o kadar çok burnunu sokma, oğlumuzun da canını sıkma. Benim uykum geldi zaten. Yatıyorum ben, hadi iyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.